Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Ekranda da gördüğünüz üzere güncelleme yapıyorum. ATS'ye bugün itibariyle Public Beta versiyonu geldi canlar. Ben hemen 1.55 Beta'ya geçmek üzereyim. İndirmeye başladım. Peki yeni kullanıcılar Beta'ya nasıl geçecek? Steam hesabınıza giriş yaptıktan sonra kütüphaneye tıklıyorsunuz. Oyununuzu seçiyorsunuz. Ve buradaki dişlere tıklıyorsunuz. Özellikler deyip buradan betalara geliyorsunuz. Ve şuradaki menüyü açtığınız zaman Public Beta ATS için 1.55 versiyonu yazmakta. Bunu seçtiğiniz zaman arka planda indirmeye başlayacak ve siz de 1.55 beta'ya geçmiş olacaksınız. Denediniz beta'yı, tam sürümü beklemeye karar verdiniz, vazgeçtiniz. Daha sonrasında ise yine aynı pencere üzerinden hiçbiri derseniz bu sefer bir önceki ATS 1.54 tam sürüme geçmiş olursunuz. Şöyle SCS Bloğun sitesine bir açalım. Şöyle bir de translate yapalım abi. Bakalım 1.55 beta'da bizi neler bekliyor ATS için. Bugün itibariyle 1.55 açık beta artık denemeye ve test edilmeye hazır olduğunu duyurmaktan mutluluk duyuyoruz demiş. Tabi adı üzerinde beta olduğu için ufak tefek hatalar olabilir ve bu konuda bizi uyarmakta açıklama kısmında. Beta ile alakalı şurada İngilizce bir video var ama bunu anlamayacağız muhtemelen. Kamyon sürüşü yeterliliği adlı bu yeni sürüş akademisi modülü en yetenekli sürücüleri bile sınırlarına kadar test edecek, çok daha zorlu senaryolar sunacak. Anladığım kadarıyla tıpkı ETS'de olduğu gibi Sürüş Akademisi'nde bazı güncellemeler, yenilikler mevcut. Belirlenen yolda sürerek ve çarpışmalardan kaçınarak bir senaryoyu tam olarak tamamlamaktır. Yeterlilik seviyesi için senaryoyu başarıyla geçmek için karşılaşmanız gereken ek koşullar olabilir demiş. Oyuncular bu modülde yalnızca iç kamerayı kullanma, vites geçişlerini sürüş ve geri vites arasında sınırlama veya senaryoyu belirlenen sürede tamamlama gibi ek koşulları karşılayarak 3'e kadar yıldız toplayabilirsiniz demiş. 3 yıldızı toplayarak ek ödüllerin kilidini açabilirsiniz demiş canlar. Şöyle resimlere de bir göz atalım hızlı hızlı. Örneğin şuraya park etme. Oldukça zor bir iş değil mi? Duvarlara değdirmemeniz gerekiyor. Buradan sağa sola çarpmadan geçiş yapmanız gerekiyor.
Sanırım şuraya park etmemiz gerekiyor. Dar bir alanda. Bu da zor bir görev. Buradan kimseye sürtmeden, çarpmadan, <laughs> kazasız belasız sanırım çıkış yapmamız gerekiyor. Eş zamansız yükleme. Oyunumuzun veri yükleme ve işleme biçiminde büyük bir revizyon uygulamak için sıkı bir şekilde çalıştık diyor. Tıpkı ETS'de olduğu gibi. Buna eş zamansız yükleme adını verdiğimiz yeni bir sistem ekledik. Bu sistem varlıklar arka planda yüklenirken oyun ve yükleme ekranlarının kesintisiz kalmasını sağlayarak yükleme sürecini iyileştirmek için tasarlanmıştır. Buradaki temel fayda takılmaların azaltılması ve genel olarak daha sorunsuz bir deneyim sağlanmasıdır. İnşallah. Ama tabii tam sürüm gelmeden bu dedikleri %100 oturmayacaktır benim düşüncem. 1.55'te birlikte 5. nesil Freightliner Cascadia araç güncellemesi geliyor canlar. Burada da kabin içinde resimleri mevcut. Şöyle dışarıdan da göstereyim. Evet. Ve Kenwood T680 güncellemesi. Bir önceki konumuzda biraz değinmiştik. Yüksek ya da orta tavan seçeneği mevcut. Şasi serisi hem kısa hem de uzun kaput versiyonlarında tüm kabinler için 6x4 seçenekleri ve özel olarak gündüz kabinleri için 4x2 kurulumları dahil olmak üzere 7 konfigürasyonda genişleyecek demiş Kenwood için. Üzerinde gerçekten oldukça fazla bir iyileştirme yapmışlar. Toplamda 20 iç mekan çeşidi eklenecek demiş. Vay be. Kaputun altında sürücüler daha fazla seçeneğe sahip olacak. T680 mükemmel teçhizatınızı oluşturmak için ihtiyacınız olan her şeyi sunuyor. Çiftlik makineleri DLC'sine yeni bir ücretsiz kargo eklentisi olan Windrower tanıtmaktan heyecan duyuyoruz. Bu temel tarım ekipmanı mahsulleri kurutma ve hasat için düzgün sıraları toplamak ve hizalamak için kullanılır. Ve şimdi onu en çok ihtiyaç duyulan yere taşımak sizin vazifeniz. New Mexico birkaç yeni özel şehir tanıtımı aldı. Bu özel ara sahneler bir oyuncu yeni bir profil oluştururken bir başlangıç şehri seçtiğinde oynatılır. Bu tanıtımları artık New Mexico'daki aşağıdaki şehirler için bulabilirsiniz. Posta kutusunda bir değişiklik var. Kullanıcı arayüzü, kullanıcı deneyimi ve denetleyici gezinmesi geliştirmek için yeniden tasarlanmış. İki ana bölüm içeriyor. Solda bir posta listesi ve sağda artık daha iyi okunabilirlik ve kaydırma kolaylığı için daha büyük olan posta içeriği.
bize sunulmakta. Cool iyileştirmeleri demiş. Bu güncellemede grafik ayarları menüsüne küçük ama kullanışlı bir yaşam kalitesi iyileştirmesi ekledik. Artık çeşitli ayarların yanında örnek ekran görüntüleri göreceksiniz. Ve bu da her seçeneğin oyunun görsellerini nasıl etkilediğine dair daha iyi bir fikir verecektir. Resmin üstüne tıklayalım. Ve ETS'de gördüğümüz harita iyileştirmeleri konumu F tuşuna basarak anında bulabilirsiniz. Örneğin siz buradasınız. Şu anda burası neresiymiş mesela? Mojave'ymiş değil mi? Siz haritada atıyorum Dallas'a bakıyorsunuz. Konumunuzu kaybettiniz. Hemen F tuşuna bastığınız zaman tak konumunuzu harita üzerinde anında bulabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Steam başarımlarındaki değişiklikler. Ekibimiz birçoğu normal oyun sırasında görünmeyen motor güncellemeleri üzerinde gece gündüz çalışıyor. Bunlardan bazıları yeni ışık sistemleri gibi anında görülebilir. Ancak normalde oyun oynarken görünmeyen değişiklikler üzerinde de çalışmamız gerekiyor demiş. Başarım sistemini güncellemek farklı ve yeni başarım türleri elde etmemize ve genellikle farklı DLC'lere ve bölgelere dayanan mevcut başarımları yönetmemize olanak tanıyan temelleri bize sağlıyor. Bunun bir parçası olarak açık beta'da test etmek istediğimiz 1.55'te çıkacak yeni bir sistemimiz var. ATS 1.55 beta'da gelen güncellemeleri şöyle toparlayacak olursak, Sürüş Akademisi'ne gelen kamyon sürüşü yeterliliği, harita iyileştirmeleri, konumunuzu çok daha hızlı bir şekilde F tuşuyla bulabileceksiniz. Gelecek olan araç güncellemeleri ise 5. nesil Freightliner Cascadia güncellemesi, Kenworth T680 güncellemesi, boyalı parçaların akışı, çiftlik makineleri DLC güncellemesi. İşin görsel boyutunda ise New Mexico için özel şehir tanıtımları, mail yani posta kutusunun yeniden tasarımı, seçeneklerde ise cool iyileştirmeleri, grafik ayarları görselleştirmesi. Steam başarımları metin ve simge iyileştirmeleriyle güncellendi. Yönetici iyileştirmelerini kaydet, eş zamansız yükleme. ATS 1.55 beta bunlarla geliyor ve ben de arka planda ATS beta'nın güncellemesini tamamlamak üzereyim canlar. Şu anda beta'ya geçtik, hemen oyna diyelim ve oyunumuz bir açılsın.
Hemen şuna tamam diyelim. Bunu da direkt kapatabiliriz. Şöyle yedek hesaba geçelim. Kariyeri devam et diyelim. Şöyle hemen bir konum seçelim abi. Sür diyelim bakalım. Oo, ATS'de kış modu da aktifmiş bende. <laughs> Evet, şu anda 1.55'teyiz canlar. ATS 1.55 için söyleyeceklerim bunlar. Yeni gelişmelerde, yeni almış olduğum bilgilerde yine sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.